Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Xiaomi'nin sevilen serisi Redmi'nin yeni üyesi Redmi Note 10'u inceleyeceğim. Xiaomi Redmi Note serisinde tamamen fiyat performans odaklı cihazlar üretiyor ve bu yüzden de hem ülkemizde hem de dünyada bu seri çok seviliyor ve çok da büyük satış rakamlarına ulaşıyor. Serinin yeni üyesi Redmi Note 10 bu videodaki inceleme konuğum. Geçtiğimiz günlerde zaten Redmi Note 10 için bir kutu açılış videosu yayınlamıştım ve cihazı birkaç gündür deneyimliyorum. Bu süreçte elde ettiğim deneyimleri, cihazın özelliklerini, fiyatıyla alakalı düşüncelerimi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Ve bu cihazı bana ulaştıran Turan CSM'e teşekkür ediyorum. Ben kutu açılış videosunu yayınladığım zaman cihazın da Türkiye'deki resmi fiyatı belli olmamıştı ve resmi satışı başlamamıştı. Ama dün yapılan lansmanla birlikte Note 10 serisinin ülkemizdeki fiyatları açıklandı. Bu model için belirlenen fiyatsa 3000 lira. Son zamanlarda bayağı artan dolar kurunu da hesaba kattığımızda aslında bu fiyat için normal diyebiliriz. Ama ben zaman içerisinde bu fiyatın daha da düşeceğine inanıyorum. Çünkü Android tarafında, hatta özellikle Xiaomi tarafında neredeyse bütün modellerde bu şekilde oluyor. Piyasaya çıktıktan kısa süre sonra fiyatı yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu modelde de aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Cihazın güncel fiyatını kontrol edebilmeniz ve Xiaomi Türkiye garantili olarak satın alabilmeniz için gereken linki açıklama kısmına ekledim. Oradan dediğim gibi güncel fiyatı kontrol edip cihazı satın alabilirsiniz. Bu arada sadece Redmi Note 10 modeli değil, Redmi Note 10 Pro modeli de ülkemizde satışa sunuldu ve önümüzdeki günlerde bu Redmi Note 10 Pro modelinin incelemesi de kanalda olacak. Onun için de beklemede kalın diyebilirim. Ama bu videoda biz Redmi Note 10 hakkında konuşacağız. Şimdi artık tasarım konusundan incelememe başlamak istiyorum. Cihazın arka tarafına baktığımızda bendeki rengi şöyle görebildiğiniz gibi gri. Bir de bunun yanında bir turkuaz rengi bulunuyor. Bana sorarsanız iki renk de gayet şık. Cihazın tasarımı benim çok hoşuma gitti. Bu arka kapak ışığı yansıtan bir tasarıma sahip ve bence gayet şık duruyor. Cihazın tasarımı benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Sol üst tarafa baktığımızda ise dörtlü kamera dizilimi var ve buradaki dizilim Mi 10T serisinde gördüğümüz kamera dizilimine bayağı bir benziyor. Üst tarafta bayağı büyük bir sensöre sahip ana kamerayı görüyoruz. Alt tarafta geniş açı kameramız ve ortada diğerlerine göre nispeten daha küçük iki adet sensör var. Bunlar da makro ve derinlik sensörleri. Cihazın kamerasıyla alakalı detaylara videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Tasarımla devam edecek olursam cihazın arka kapağı yanlara doğru kavisli bir tasarımla birlikte geliyor. Arka tarafta tahmin ediyorum ki plastik malzeme kullanılmış. Bu malzemeyi bayağı bir araştırdım ama bu konuyla alakalı bir bilgi bulamadım. Redmi Note 10 Pro modelinde arka tarafta cam malzeme kullanılmış ama bu modelde tahmin ediyorum ki plastik malzeme kullanılmış ama bu plastiğin kalitesi hani öyle ucuz bir plastik değil veya hani direkt elinize aldığınızda evet bu plastik diyebileceğiniz bir malzeme değil, gayet kaliteli ve kullanım hissiyatı benim çok hoşuma gitti. Cihazı kılıfsız bir şekilde kullandığınızda hem ince hem hafif hem de gayet güzel bir hissiyatı var. Tasarımla alakalı eksi olarak bahsedebileceğim detay, arka taraf parmak izlerini ve tozları bayağı bir gösteriyor. Hem bu renkte hem de turkuaz renkte aynı şekilde. Yani cihazı bir kılıfla kullanmadığınız sürece arka taraf hep parmak izi doluyor. Biraz önce kameraya göstermeden önce silmiştim ama şu an şöyle tekrardan Gösterdiğimde büyük ihtimal siz de bu parmak izlerini görebiliyorsunuz. Cihazın arkası bayağı bir parmak izi topluyor. Bu sorunu çözmek için de kutunun içerisinden çıkan bu şeffaf silikon kılıfla birlikte kullanabilirsiniz. Ve ayrıca cihazınızı koruma altına almanız için de böyle bir kılıfla kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü cihazın sağlamlığıyla alakalı pek güzel yorumlar görmedim internette. Cihazın ekranı Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor ve yurt dışında yapılan sağlamlık testlerinde cihazın çok kolay bir şekilde kırılabildiğini görüyoruz. Benim cihazın sağlamlığını test etme şansım olmadı ama diğer testlere dayanarak söyleyebilirim ki cihazı kılıfla kullanmanızda fayda var. Ama yine bu da karar tabii ki size kalmış. Tasarım detaylarıyla devam edecek olursak cihazın sol tarafında sim kart girişini, sağ tarafındaysa ses ve kilit tuşlarını görüyoruz. Buradaki kilit tuşunun üzerinde cihazın parmak izi okuyucusu yerleştirilmiş ama önceki modellere göre burada bir farklılık görüyoruz. Normalde parmak izi okuyucu kilit tuşunun üzerinde olduğu zaman kilit tuşu bayağı bir büyük ve içe gömülü oluyordu. Bu modelde ise öyle bir durum söz konusu değil. Dışarıdan baktığınızda kilit tuşunun üzerinde bir parmak izi okuyucu olduğunu anlayamıyorsunuz. İçe gömülü değil, yani aynı ses tuşları gibi orada duruyor ama siz üzerinize parmağınızı getirdiğiniz zaman direkt olarak kilit açılıyor. Bayağı hızlı bir parmak izi okuyucuya sahip. Yani arada bir saniyelik bir bekleme bile yaşamıyorsunuz. Direkt parmağınızı üzerine getirdiğiniz anda cihazın kilidi açılıyor. Parmak izi okuyucu tarafında gayet hızlı bir deneyim sunuyor. Alt tarafa baktığımızda Type-C şarj girişini, 3.5 mm'lik kulaklık girişini ve hoparlörü görüyoruz. Bu Type-C girişinden cihaz 33 Watt'lık hızlı şarjı destekliyor. İşin güzel tarafı da 33 Watt'lık hızlı şarjı destekleyen kablo ve adaptör kutunun içerisinden çıkıyor. Bildiğiniz gibi Xiaomi Mi 11 modelinde kutu içerisinden şarj adaptörünü çıkartmıştı. Orta segment cihazlarında, yani daha çok fiyat performans odaklı cihazlarında böyle bir hamle yapmamış. Hala cihazı en hızlı şarj edebileceğiniz adaptörü kutunun içerisinde görüyoruz. Bence olması gereken de bu. Yani siz bu cihazı satın alırsanız hızlı şarj için ekstra bir adaptör satın almanız gerekmeyecek. Ses tarafına baktığımızda cihazın hem altında hem de üst tarafında hoparlörleri görüyoruz. Yani stereo bir hoparlöre sahip ama bu stereo sesi ahizeden vermiyor. Yani ahizenin dışında üst tarafta ekstra hoparlörlerimiz var. Bu da yine cihazla alakalı güzel, beğendiğim detaylardan bir tanesi. Cihazın verdiği sesin kalitesi ve yüksekliği gayet başarılı. Böyle uygun fiyatlı bir cihazda stereo hoparlörleri görmek benim bayağı bir hoşuma gitti diyebilirim. Ekran tarafına bakacak olursak da cihazla alakalı aslında en beğendiğim noktalardan bir tanesi de ekran. Çünkü önceki modele göre bayağı güzel bir geliştirme yapılmış. Bugüne kadar Redmi Note serisi cihazların hepsinde IPS LCD ekranları görüyorduk ki uygun fiyatlı olması için aslında böyle bir hamle yapılıyordu ama Redmi Note 10 serisiyle birlikte artık bu seride de AMOLED ekrana geçilmiş. Bu cihazda 6.43 inçlik Full HD Plus çözünürlüğünde Super AMOLED bir ekran bulunuyor. Hatta Note 10 Pro modelinde bu ekran 120 Hz'likte bir yenileme hızı sunuyor ama bu modelde öyle bir durum yok. Bu modelde Super AMOLED 60 Hz'lik bir ekran görüyoruz. Note 10 Pro modelinin ekranıyla alakalı detaylara zaten bu modelin incelemesine detaylı bir şekilde değiniyor olacağız. Şimdi Redmi Note 10'un ekranıyla devam edecek olursak bu ekran Dizi film izlerken veya oyun oynarken veya günlük kullanımınızda bayağı güzel bir deneyim sunuyor. Ben kullandığım süre boyunca gayet memnun kaldım. Cihaz hala uygun fiyatlı olmasına rağmen maliyetten kaçmamışlar diyebilirim. Cihazdaki ekran gerçekten benim çok hoşuma gitti. Zaten Redmi Note 9 serisine göre yapılan en büyük geliştirmelerden bir tanesi de bu ekran. Sadece ekranın tasarımında bir değişikliğe gidilmemiş. Cihazın ön kamerası üst tarafta ekran deliği diyebileceğimiz tasarımla buraya yerleştirilmiş. Redmi Note 9 serisinde de aynı şekilde bir ekran tasarımı görüyorduk. Bu modelde de değişmeyen noktalardan bir tanesi ise ekran tasarımı. Ekrandaki çerçevelere baktığımızda ise yan ve üst çerçeveler gayet inceyken alt tarafta diğerlerine göre nispeten daha kalın bir çerçeve görüyoruz. Cihazın ekranıyla alakalı benim bahsedebileceklerim bunlar. Sıra geldi Xiaomi Redmi Note 10'un donanım özelliklerine. Cihazın içerisinde orta segmentte yeni bir işlemci olan Snapdragon 678'i görüyoruz. 678 benim ilk kez bu cihazda deneyimlediğim bir işlemci oldu. Bu cihazdaki işlemci Redmi Note 9 modelindeki Helio G85 işlemcisinden daha güçlü. Redmi Note 9 Pro modelindeki Snapdragon 720G işlemcisidense biraz daha geride bir işlemci. Cihazın performansı aslında Redmi Note 9'da Note 9 Pro modelinin arasında kalıyor diyebilirim. Ama sonuçta bu cihazın muadili, yani bu cihazın önceki modeli Redmi Note 9 olduğuna göre performans tarafında biraz daha iyileştirmeler görüyoruz diyebilirim. RAM tarafındaysa 4 ve 6 GB olmak üzere farklı varyasyonlar var. Benim incelediğim model 4 GB RAM'e sahip ve ülkemizde satışa sunulacak model de zaten bu 4 GB RAM 64 GB hafızaya sahip, bir de tabii ki 128 GB'lık bir versiyon bulunuyor. Bu modelde 4 GB RAM ve Snapdragon 678 işlemcisiyle birlikte günlük kullanımınızda gayet yeterli bir performans sergiliyor. Oyun tarafına baktığımızda ise PUBG Mobile gibi oyunları orta grafik ayarlarında çok rahatlıkla akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Yüksek grafik ayarlarında oynamak isterseniz de Note 9 Pro veya Note 10 Pro'daki kadar akıcı olmasa da yine iyi bir oyun deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Sırada cihazın pili var. Redmi Note 10'un içerisinde 5000 mAh'lik bir batarya var. Son zamanlarda zaten orta segment cihazların neredeyse hepsinde böyle yüksek batarya değerlerini görmeye alıştık. Bu cihazda aslında 5000 mAh'lik bataryasıyla birlikte yoğun kullanımlarınızda bile bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor. Siz gün içerisinde telefonu çok fazla kullanıyorsanız, oyun oynuyorsanız, dizi film izliyorsanız bir günü rahatlıkla çıkartabileceğinizi söyleyebilirim. Bu 33 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle birlikte de cihaz sıfırdan 100'e yaklaşık olarak 1 saatte ulaşabiliyor. Hızlı şarj tarafında da güzel özellikler sunuyor. Son olarak geldik cihazla alakalı belki de en çok merak edilen konuya, kamera performansına. Cihazın arka tarafına baktığımızda 4 tane kamera görüyoruz. Bunlardan ilki ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip. Bu lensle birlikte gerçekten başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Önceki modele göre yapılan en büyük geliştirmelerden bir tanesi de kamera tarafında. Aslında kamera tarafındaki en büyük geliştirmeleri Note 10 Pro modelinde görüyoruz. Zaten o modeldeki geliştirmelere Note 10 Pro'nun incelemesinde detaylı bir şekilde değineceğim ama yani bu modele tek başına baktığımızda ise Note 9'a göre gerçekten güzel geliştirmeler var. Redmi Note 10 yapay zeka desteğiyle birlikte gerçekten çok hoş fotoğraflar çekebiliyor. Fotoğraflardaki renkler genelde çok canlı ve göze hoş geliyor. Ayrıca fotoğrafların kontrastını, detaylarını gayet başarılı bulduğumu söylemeliyim. 48 megapiksellik ana kamerasının yanında bir de 8 megapiksel çözünürlüğünde geniş açı kamerası bulunuyor. Bu kamerayla birlikte de yine fotoğraf tarafında çok başarılı işler yapabiliyorsunuz. Cihazın hem ana kamerasıyla hem de geniş açı kamerasıyla çektiğim fotoğraflar beni gayet memnun etti. Note 10 Pro modelinde 108 megapiksellik bir ana kamera var. Bu modelde ise 48 megapiksel ama Note 10 Pro kadar olmasa da bu cihazda fotoğraf tarafında gayet başarılı işler çıkartabiliyor. Düşük ışık tarafına geldiğimizde ise bu cihazda bir gece modu var ve bu gece modu ile birlikte loş ışıklı ortamlarda net fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Ama bu modelde gece modundan çok da fazla bir şey beklemek yanlış olur. Çünkü orta segment bir telefon ve gece siz bu cihazla dışarı çıkıp fotoğraf çekmeye çalıştığınız zaman çok da etkileyici sonuçlar veremiyor ama günü kurtaracak fotoğraflar çıkartabiliyor. Video tarafına baktığımızda ise cihaz 4K 30 FPS ve 1080p 60 FPS video kaydı yapabiliyor ama bu video kaydını sadece ana kamerasıyla birlikte yapabiliyor. Yani geniş açı kameraya geçtiğiniz zaman sadece 1080p 30 FPS seçeneği var ama iki türlü de gayet güzel videolar çekebiliyor cihaz. Özellikle ana kamerasının 4K'daki performansını beğendim. Hem videonun kalitesi hem de videodaki renkler bence gayet başarılı. Sadece sabitleyici tarafında biraz daha iyi olsa 4 dörtlük bir video performansı olabilirdi bence. Çünkü cihazın kamera özelliklerini bayağı bir araştırdım ama elektronik veya optik bir imaj sabitleyici olduğuna dair bir bilgi bulamadım. Yaptığım testlerde de cihaz elimde video çekerken hareket ettiğim zaman kameranın sarsıntısını fazlasıyla hissettiriyor. Onun dışında video performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Son olarak geldik bu cihazın ön kamerasına. Redmi Note 10'da 13 megapiksellik bir ön kamera var ve bu ön kamerayla birlikte aslında gayet güzel fotoğraf ve videolar çekebiliyorsunuz. 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor. Cihazdaki gece modu ön kamerada kullanılamıyor. Yani düşük ışıkta bu ön kameranın performansı biraz yetersiz kalsa da özellikle gündüz vakti gün ışığında sosyal medyada paylaşılabilecek çok güzel selfie'ler çekebiliyorsunuz. Cihazın ön kamerasıyla alakalı da bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Redmi Note 10 3000 liralık fiyatıyla da aslında alınabilecek bir model olsa da bence bu modelin fiyatı zamanla biraz daha düşecektir ve 2700-2800 lira seviyelerinde gayet mantıklı bir tercih olacaktır. Cihazın güncel fiyatını kontrol edip satın almak için açıklama kısmında verdiğim linke gidebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde Redmi Note 10 Pro modeliyle alakalı da detaylı bir inceleme videosu kanalımda olacak. O yüzden takipte kalın diyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.